Ömer'cim günaydın.
Günaydın İpek.
Neredesin, ne yapıyorsun? Bir müvekkilimle buluşmak için bizim kafeye geldim de. İşin yoksa gelsene sen de. Beraber kahvaltı yaparız.
Olur. Olabilir aslında. Biz de yoldayız zaten. Ofise değil direkt kafeye gelelim o zaman.
Biz derken canım?
Kimle olacağım? Esma Hanım'layım tabii ki de.
Aa, evet. Tabii ki anladım. Tamam, görüşürüz o zaman. Kahretsin. Yine beraberler, hep beraberler. Resmen vantuz gibi yapıştı kız Ömer'e ya. Üf, benim bu kızdan bir an önce kurtulmam lazım. Gitmiyor lanet olası, bir türlü defolup gitmiyor. Ne bakıyorsun? Toplasana. Hesaba yazarsın olur biter.
Merhaba İpekçim.
Merhaba Gülşen Hanım. Hoş geldiniz.
Hayırdır, bu ne öfke? Dava mı kaybettin yoksa?
Böyle bir şey mümkün mü Gülşen Hanımcığım? Kişisel küçük bir mesele. Kusura bakmayın, buyurun.
Tanıştırayım. Sedat, nişanlım. Hayatım, bu da avukatım İpek.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Gülşen Hanımcığım, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ah İpekçim, biz Sedat'cığımla hemen evlenmek istiyoruz. Ancak küçük bir problemimiz var. Sedat şu anda evli başka biriyle. Bizi bu dertten hemen kurtarırsın değil mi?
Tabii ki. Benim işim bu. Müvekkillerimi mutlu etmek.
Aslında seni böyle küçük bir şey için yormak istemezdim. Ancak Sedat'ın görüştüğü avukat son dakika davayı almaktan vazgeçti.
Davayı kazanamamaktan korkmuştur. Malum. Herkes benim kadar yetenekli değil. Gülşen Hanımcığım.
Sedat Bey değil mi o?
Ta kendisi.
Ya birader, senden bir şey rica etsem ben.
Ne oldu?
Şu yalan dünyada hasta ve yaşlı babaannemden başka kimim kimsem yok benim. O da şimdi hastanede yatıyor zaten. Acaba diyorum bir iki dakika uğrasak, elini öpsem, helallik dilesem garibandan. Hem para falan da bırakırım. Dünya hali, kim öle kim kala.
Olmaz. Turgut Baba al karakola götür dedi.
Gözünü seveyim. Nereden bilecek ki Turgut Bey? 2 dakika uğrayıp çıkacağız. Hem sevaptır. Ölürse vicdan azabı çekerim bir ömür. Senin de anan ninen var. Ne olur kırma beni.
Tamam. Ama bana bak. Sadece 2 dakika.
Tamam söz.
Senin hiç utanman arlanman yok mu ya? İlla boşanacaksın değil mi, kafaya taktın? Tabii. Ömer Bey'i ikna edemeyince İpek Hanım'a sardın şimdi değil mi?
Esma, Ömer, ne oluyor ya?
Sedat Bey, ayıp olmuyor mu biraz?
Ya ben...
Kim bunlar hayatım?
Boşanma davasını reddeden avukatlarız. Herhalde siz de mutlu bir yuvayı yıkmaya çalışan haysiyetsiz kadın olmalısınız.
İpek neler oluyor burada? Bu kadının bize hakaret etmesine göz yummayacaksın herhalde.
Esma.
Ne var ya, ne yapacaksın? Bu ahlaksızların davasını kabul edecek misin yani?
Hangi davayı kabul edip etmeyeceğimi sana soracak değilim. Ömer al şunu yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Esma Hanım, gelin biz şöyle geçelim.
Kusura bakmayın Gülşen Hanım. Gülşen Hanımcığım, onun adına ben özür diliyorum sizden. Kusura bakmayın.
İpekciğim, bir defalığına senin hatırın için bunu görmezden gelebilirim. Ama çok rica ederim bu hadsiz kadının ağzının payını ver.
Siz hiç merak etmeyin. Ben gerekeni yapacağım. Dava içinde bir ara uğrar evraklarınızı imzalatırım. Görüşmek üzere.
Gidelim hayatım.
Merak etmeyin. Ofise gidince İpek'le oturup konuşacağım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Ne hakla müvekkilime hakaret ediyorsun?
İpek, bak bu adamın hasta bir çocuğu var. Üstelik karısı da hala kocasını çok seviyor. Ya bu kadın yüzünden yuvaları dağılacak.
Bana ne ya? Bana ne? İşle duygularını ayırmayı öğren artık. Hem ben davayı kabul etmesem başkası edecek. Profesyonel iş hayatı böyledir.
Kendi açından haklı olabilirsin. Ama ben bu davayı almanı istemiyorum. Ayrıca benim reddettiğim bir davayı senin kabul etmen hiç etik olmaz. Çünkü biz ortağız.
Üzgünüm Ömerciğim. Gülşen Hanım benim çok eski bir müvekkilim. Davayı kabul ettim ve vazgeçmeye de niyetim yok.
Yakalayamazsın ki beni.
Gel buraya, yakalayacağım seni. Yakalayınca da 1000 tane öpücük alacağım senden.
Yakalayamadın ki ben çok hızlı koştum. Ayşe teyze, neden yere düştün? Kalk yurttan.
Anne.
Ne oldu? İyi misin?
Yakaladım işte seni. Şimdi 1000 tane öpücüğünü alacağım.
Hile yaptım bir kere.
Ödümü kopardın. Oyun mu oynuyordunuz? Ben de sandım ki.
İyiyim ben kızım. Her şeye panik yapma, gözünü seveyim.
Ne bileyim, seni öyle bir an yerde görünce korktum. Neyse. Hadi kızım çıkıyoruz.
Azıcık daha oyun oynuyorum.
Yok, akşam oynarsınız. Önce üstünü değiştirelim. Yine kirletmişsin.
Çınar. İyi misin sen?
Yok bir şey abla.
Niye yalan söylüyorsun? Betin benzin atmış be kardeşcağızım.
Duru'yla kovalamaca oynarken öyle başım döndü. Gerçek söylüyorum, endişelenecek bir şey yok. Hadi çıkalım artık, yeterince oyalandık. Her şey yolunda anneciğim. Siz hiç merak etmeyin. Turgut Ferhat'ı buldu. Birazdan gelir onlar da. Ferhat ben yaptım diye ifade verince öğleye kalmaz sizi çıkarırız buradan.
Çınar, o ne yaptı? Torunlarıma anaları olduğunu söylemedi inşallah.
Siz yoksanız da evelallah ben varım burada anneciğim. Ben böyle bir şeye müsaade eder miyim hiç sanıyorsunuz? He, Seher'le bir ara çocukları toplayıp demeye niyetlendiler ama ben ne yapıp ne edip engel oldum onlara.
Aferin. Kedi olalı bir fare tutmuşsun.
Anneciğim ben bir gidip Turgut'a bakayım. Eğer geldilerse bir an evvel işlemleri başlayıp siz buradan kurtaralım.
Turgut'a söyle elini çabuk tutsun. Artık sabrım kalmadı.
Sen bu kodeste Çınar'da uçurum diplerinde geberip gitseniz ben daha mutlu olurdum ya. Bu da benim şansım işte. Evlendiğim günden beri sizle uğraşıyorum.
Allah senden razı olsun kardeş. Babaannemi görmeden gitsem içime dert olurdu vallahi.
Hadi elini çabuk tut da. Turgut Baba aramadan bir an önce gitmeliyiz buradan.
Tamam, sen merak etme. Bir iki dakika görüp çıkacağım. Bir helalliğini alayım garibanın.
Hayırdır? Sen babaannenin yattığı odayı bilmiyor musun?
Biliyorum da değiştirmişler galiba.
Sen gel şuraya da şu babaannenin yattığı yeri bir öğrenelim.
Gel gel buldum. Nasıl oldun? İyisin inşallah.
Efendim Turgut babacığım.
Nerede kaldınız Ercüment? Adamı erkenden karakola getir demedim ben sana.
Hastanedeyiz babacığım. Birazdan çıkacağız.
Hastane mi? Ne işiniz var hastanede? Bir şey mi oldu?
Ya Turgut babacığım, bu Ferhat'ın yaşlı bir tane nenesi var, tamam mı? Yani tutturdu son bir kez nenemi göreceğim diye. Ben de dayanamadım. Yani 2 dakika görürsün, birazdan çıkacağız.
Ulan sen kafayı mı yedin? Delirtme beni Ercüment. Hemen adamı al da gel buraya çabuk.
Emredersiniz babacığım. Birazdan çıkıyoruz. Allah Allah. Ne var ki bu adamda anlamadım ki arkadaş. Yani Turgut Baba bu herife niye bu kadar taktı ki acaba? Teyze? Nerede senin torun? Ya teyze dilini mi yuttun? Torunun diyorum, torunun Ferhat nerede?
Çınar Poyraz'ın MR sonuçları çıktı doktor bey. Bunlar da istediğiniz diğer tahliller.
Sağ ol.
Kötü bir durum mu var doktor bey?
Acilen hastaya ulaşın. Hemen buraya gelsin.
Peki doktor bey.
Keşke sen kalsaydın evde. Daha kendine gelemedin. Seher'le hallederdik biz.
Ben de dedim ama dinleyen kim?
O kadar özledim ki sizi. Bir dakika bile ayrı kalmaya dayanamıyorum.
Anneciğim, biz de seni çok özledik. Ama sana bir şey olacak diye de ödümüz patlıyor. Allah korusun, sensizliğe bir daha katlanamam ben. Ben bakarım anneciğim. Alo? Hastane mi? Evet de niye aramıştınız? Kızıyım ben. Buyurun bana söyleyebilirsiniz.
Ne yaptınız? Çıktınız mı hastaneden?
Biliyorum bana kızacaksın ama bu Ferhat denen herif kaçmış.
Ne? Ne diyorsun lan sen? Nasıl kaçtı?
Ne? Kaçmış mı? Ver kızım. Alo. Buyurun ben Çınar Poyraz. Öyle mi? Teşekkür ederim. Siz de doktora selamlarımı iletin lütfen.
Ne oldu? Ne diyorlar? Niye aramışlar?
MR sonuçları çıkmış da. Bir şey yokmuş. Rahat olabilirsiniz dediler.
Şükürler olsun.
Madem haberler böyle pek güzel. Haydi iş başına bakayım. Müşteriler gelir az sonra. Seher, kız Çen. Yağımız bitmiş idi. Sana zahmet. Bir koşu git al gel. Bak, çekmecede para var idi.
Tamam Hadi abla.
Çınar. Ne oldu be kardeşcağızım? Niye öyle yüzün düştü?
Abla, benim acilen hastaneye gitmem lazım. Doktor çağırıyormuş. Hazır Seher'de yokken ben gitsem sen idare edebilirsin değil mi?
Ederim tabii kardeşcağızım, git tabii. Ama içini rahat tut. Hiçbir şey yoktur inşallah.
Annemi göndermekle ne iyi etmişsin Hadiye abla. Doğru dürüst iyileşemeden ayağa kalktı hemen. Duru. Ne oldu kızım? Kızım, ne oldu sana? Oo, ateşin iyice yükselmiş.
Ne oldu yavrucağa? Hastalandın mı yoksa?
Sabah iyi değildi. İlaç verirsem geçer sandım ama iyice yükselmiş ateşi. Hadiye abla, sana yardım ederim dedim ama ben bir Duru'yu doktora gösterip gelsem.
Götür tabii kızancağızım. İş bekler, hastalık beklemez. Bir an önce götürsen yavruyu.
Sağ olasın Hadiye abla. Hemen gelirim ben. Hadi gel kızım.
Buyurun Çınar Hanım.
Kolay gelsin.
Buyurun oturun.
Benimle konuşmak istediğinizi söylemişsiniz. Kötü bir şey yok değil mi?
Tamam anneciğim, şimdi doktor bakacak.
Lütfen bir şey söyleyin doktor bey. Neyim var benim?
Size güzel haberler verebilmeyi çok isterdim Çınar Hanım. Ancak beyninizde darbeye bağlı olarak anevrizma oluşmuş.
Yani?
Yani halk arasındaki deyimiyle baloncuk. Ve bu baloncuk hayatınızı ciddi anlamda tehdit ediyor.
Ölecek miyim yani?
Yazık ki şimdi ayrıldık.
Burada geri alırız ama trafikte alamayız. Siz siz olun, araç kullanırken telefonla konuşmayın. Trafik hayattır.
Sürpriz! Neyi kutluyoruz? Birlikte tatilde olmayı.
Mutlu et kendini ve sevdiklerini.
Acıktık. Ne yesek? Hop Getir Yemeğe düştük. Çünkü biz Getir Yemeğin müdavimiyiz. Yemeğimizi Getir sıcacık getirir. Biz de afiyetle yeriz.
Bu babalar günü yine pek çok baba alışveriş için süvariyi tercih etti. O kadar şık oldular ki çocukları büyük ihtimalle "Oo baba manken gibi olmuşsun" diyecekler. İltifat güzel şey tabii ama bu sefer lafta kalmasın istedik. Mağazamıza gelip alışveriş yapan babaları birer süvari mankenine dönüştürdük. O doğal şıklıklarını, baba duruşlarını çektiğimiz fotoğraflarıyla mağazamızın vitrinlerinde yayınladık. Gerçek bir model olmayabilirler ama evlatları için birer rol modeller. Şıklığın en baba hali olan tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun. Süvari.
Karşınızda Mert ve Berk. Bunlar da maaşları. Maaşlar aynı. Tek fark bankaları. Berk maaşını alır almaz ING turuncu hesaba gönderir. Gönder Berk. Aslanım benim. Yüksek faizle her gün kazanıyor. Mert'in maaş Allah gitti. Mert'in maaşı ay sonunu göremedi. Ama Berk'inki ING'de sürekli artıyor. Bakma öyle Mert. Devir değişti. Bankan değişmiyorsa sen bankanı değiştir. Aynen devam Berk. Aslan gibi banka arkanda.
Feyza, Betül, Asya. Malatya'nın yıldızı kızlarımız belki bir gün idolleriyle aynı sahada olacak.
Çocuklar toplanın.
Sürpriz şimdi geliyor.
Ya da Vodafone 5.5G teknolojisinin eş zamanlı bağlantısıyla bugün.
3 Türkiye! Geldiniz mi? Biz de sizi bekliyorduk.
Bu milli takım.
Hadi başlayalım.
Vodafone 5.5G'nin eş zamanlı bağlantısıyla kızlarımız milli takımla aynı sahada. Milli takımımızın tüm hareketleri özel bir oyuna aktarıldı. Kızlarımızın da yaptığı her hareket anlık olarak oyunda hayat buldu.
Bu kızlar gerçekten iyi. Kızlar, bir gün bizden de iyi olacaksınız.
Vodafone 5.5G teknolojisiyle hayalleri gerçeğe dönüştürmek birlikte mümkün. Şimdi 14 ülkedeki tecrübemizle Türkiye'yi 5.5G'ye hazırlıyoruz.
Dün babamla alışverişe gittik ya. Ne dese beğenirsin? Ne dedi? Ya oyuncak alabilirsin ya da atıştırmalık. E sen hangisini seçtin? Danone Speaks aldım. İçinde hem yoğurdu var hem de oyuncağı.
Danone lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla.
Vodafone olarak biz 5G'ye hazırız. Peki telefonunuz hazır mı? Vodafone Flex'le hazır. 5G uyumlu en uygun fiyatlı Samsung Galaxy A16 ilk kez ve sadece Vodafone'da. Üstelik Galaxy A16 alana 30 GB hediye. Siz de Vodafone Flex'e gelin, 5G uyumlu telefon seçeneklerimizi keşfedin.
İçim Fit proteinle hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Yüksek protein içeriği de bir artı, laktozsuz ve şeker ilavesiz olması da. İçim Fit proteinle hayata dolu tarafından bak.
Dozajlama onun işi. Tam bir Bosch. Durdurur o kendini. Tam bir Bosch. Doğa dostu sınıfı. Tam bir Bosch. Çevreye de saygılı. Tam bir Bosch. Kırışıklıktan kurtuldum. Tam bir Bosch. Ütü neydi unuttum. Tam bir Bosch. İhtiyacını bilir. Tam bir Bosch. Programını indir. Tam bir Bosch. Yeni akıllı Bosch çamaşır makineleri. Otomatik dozajlama, ütü asistanı ve program indirme özellikleriyle tam bir Bosch.
Buraya var ya bayılacaksın. Ustam bize iki köfte, iki de şalgam.
Karşınızda Kızılay Şalgam. Postbiyotik içeriğiyle bağışıklık.
İyi geldi. Ustam bana iki tane daha.
Bağışıklık için iyi. Lezzetini söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz. Postbiyotik içeriğiyle Kızılay sofra içecekleri.
Benim yapacağım bağışla ne olur ki?
Neler olur neler. Hakan için umut dolu bir başlangıç olur. En büyük hayaller gerçek olur. Kim bilir, belki birileri milli takımın yıldızı olur. Bir diğeri bir sevdiğine can olur. Bakarsın birinin yaptığı proje sana yuva olur. Kimisi araştırmalarıyla bilimde öncü olur. Sizin bağışınızla çok güzel şeyler olur. Hadi az çok demeden Darüşşafaka'ya bağışta bulunun, eğitimle çocuklarımızın parlak bir geleceği olsun.